Başım ağrıyor. Çatlayacak gibi. Baş ağrıyor.
Efendim, izin verirseniz hekim çağıralım. Merak etmeyin, gizli tutulmasını sağlarız.
Bir ahmak gibi hekim çağıralım öyle mi? Bir Fransız delegesine, Fransız hükümetine ait bir binada bir gece vakti saldırılıyor. Sen durumun farkında mısın?
Farkındayım efendim. Bir Fransız delegesine yapılan bu menfur saldırı kabul edilemez bir durum.
İşte bu yüzden bunu kimse duymamalı. Çünkü bu sadece bana değil, Fransız hükümetine karşı da yapılmış bir hareket. Şayet bu hadise duyulursa benim buradaki işime son verilir. Anlıyor musun?
Anlıyorum efendim.
O zaman git o askerlerine söyle. Eğer bu konuda konuşacak biri olursa onun nefesini keserim.
Emredersiniz. Efendim, evinizin tavanında bir urgan asılmıştı.
Ah. Aziz Payidar bana bu gece çok büyük bir mesaj verdi. İsteseydi beni öldürebilirdi. Kendi makamımda beni ölümle burun buruna getirecek kadar haddini aştı. Fakat hesap etmediği bir şey var. Aziz Payidar bu yaptığımın hesabını verecek.
Bağışlayın efendim. Ancak bu olaydan Fransız hükümetinin haberi olmazsa Aziz Payidar'ı tutuklayamayız. Bu şekilde nasıl bedel ödetmeyi düşünüyorsunuz?
Onu tutuklayarak cezalandıracağımı kim söyledi? Bu onun için çok kolay bir ceza olur. Onu can evinden vuracağım. Tanrı adına yemin ederim. Ona öyle bir ceza vereceğim ki bana o kurşunu sıkmadığı için çok ama çok pişman olacak.